Ya Allah, Bismillah. İkinci parti Zwartbleslerimizi hayırlısıyla gecenin üçünde çiftliğimize indiriyoruz. Rabbim hayırlı uğurlu etsin. Şu Figo'yu al bakayım İsmail. Figo'yu al bakayım. Baba otu göster, otu göster haydi.
Ena kof, ena kof.
Hadi geç arkaya bakalım, şöyle güzelce bir indirelim. Haydi, hadi bakayım güzel kızlarım. Hadi güzel kızlarım. İyi yere geldiniz. Güzel bakacağız size. Maşallah, maşallah. Figo'yu tut bakayım az. Gel. Hadi güzel kızlarım benim. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Hay maşallah size be. Hay maşallah be. Kovalayın Güner yukarı. Yukarı, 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 yukarı. Hay sürüsüne bereket, sürüsüne bereket. Sürüsüne bereket. Evet, anne arkasından kovala bakalım onları. Haydin, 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 haydin. Hadi kovala, kovala, kovala yukarıya. Oy maşallah, oy maşallah. Allah hayırlı uğurlu etsin inşallah. Rabbim utandırmasın bizi. Zwartbles üretmeye devam edeceğiz Allah'ın izniyle. Çekil, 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 çekil. Bir sonraki parti artık ne olur? Bakalım. Şimdi diğer grup geliyor. Diğer grubu da indirelim. Nisa, ne diyorsun bakayım?
Vallahi mutluluktayız yani, mutluyuz, heyecanlıyım.
Yapma ya.
Evet.
Ne getirmişiz biz Bursa'ya, Türkiye'ye? He, çoban kızım benim. Hadi kızlarım benim. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Hay maşallah size be. O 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 o. Gecenin bu saatinde işte böyle durmak yok. Devamlı çalışıyoruz. İthalat yapıyoruz. Kuzu üretiyoruz. Veriyoruz, çoğaltıyoruz ülkemiz için, vatanımız için, milletimiz için. Bize hayır dua eden tüm dostlarımıza, arkadaşlarımıza, abilerimize, kardeşlerimize yürekten teşekkür ediyorum. Hepinizden Allah razı olsun. Sizlerden ricam paylaşımlarıma beğeni yaparak ve paylaşımlarımı siz de sayfalarınızda paylaşarak ülkemizde Zwartbles koyunun daha çok duyulmasını katkıda bulunabilirsiniz. Bu konuda sizden yardım istiyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.